Ferit, Ferit ben çok kötü oldum ya. Çok kötüyüm.
Tamam Ayşe, tamam, tamam. Sakin ol Ayşe, sakin ol.
Ölmek istemiyorum dedi bana.
Ölmeyecek inşallah, tamam mı? Kötü düşünme. Bak şu an hastaneye getirdik. Doktorlar müdahale ediyor. Her şey yolunda olacak. Kurtaracaklar onu. Sen sakin ol lütfen. Dua edeceğiz, tamam mı?
İçerideki hastanın yakını sizdiniz sanırım. Acil ameliyata alınma ihtimali var. Bize hemen 0 RH negatif kan lazım. En zor bulunan kan. Çok acele etmeniz lazım.
Benim kan grubum 0 RH negatif. Ben verebilirim.
Hemen alalım sizi.
Tamam. Ferit.
Sizin evliliğiniz öfkeyle alınmış bir karar. Benim canımı acıtmak için aniden yapılmış bir hamle sadece. Ferit seni saçma sapan bir oyuna meze ediyor.
Ferit, Ferit ne olur Hande nerede? Kızım nerede? Ne olur iyi de. Ne olur yaşıyor Ferit.
Zümrüt teyzeciğim tamam, sakin ol, sakin ol. Hande iyi. Şu an müdahale ediyorlar. Yaşayacak, tamam mı? Sakin ol lütfen.
Doktorlar ne diyor? Ne olmuş yani?
Hayati tehlikesi var dediler. Acil müdahale ediyoruz. Ameliyata alabiliriz dediler. Kana ihtiyacımız var. Hazırlıklı olun dediler.
Onun kanı zor bulunur ama sıfır negatifti.
Onu bulduk, bulduk.
Buldular mı?
Ayşe ile Hande'nin kanı aynı çıktı. Şu an Ayşe kan veriyor. Çıktı işte.
Sağ ol kızım.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim.
Ya ne dedi doktor? Neyi varmış tam olarak?
Tomografi çekilecekmiş. Yani beyin kanamasından şüpheleniyorlarmış. O yüzden.
Beyin kanaması mı?
Zümrüt teyzeciğim tamam, tamam sakin ol. Lütfen. Üzülmeyin, iyileşecek. Hande çok güçlü bir kız. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. İyi olacak o, merak etmeyin, tamam mı?
Hüseyin amca, sen yapma bari. Dirayetli ol. Zümrüt teyzemin haline bak. Senin ona destek olman lazım. İyileşecek anne.
Bir dakika ya. Kızımı nerede buldunuz lan siz? Sizin nasıl haberiniz oldu?
Saraycık Yolu Caddesi var ya, cami var orada. Onun arkasındaki inşaatlık alanda bulduk.
Ne yaptınız lan kızıma siz? Ha?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen Hüseyin?
Hüseyin amca, ya biz ne yapalım senin kızına? He? Ne yapayım ben senin kızına? Cani miyim ben? Ne bağırttırıyorsun beni hastanede? Bağırma, bağırttırma da kendine.
Lan kızımın başına gelenle bir alakanız varsa var ya. Allah Kur'an çarpsın elinden kurtulamazsınız. Dur.
Hüseyin ne yapıyorsun?
Mahvederim lan sizi.
Hüseyin ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Kızımızı onlar kurtardı, hastaneye onlar getirdi.
Ya nereden biliyorsun sen de Allah aşkına ya? Ne yaptınız lan?
Hüseyin Bey, Hande Ferit'le bize video gönderdi. Videoda kendine zarar vereceğinden bahsediyordu. Telaşlandık. Ferit de videodan nerede olduğunu tahmin etti. Koşarak gittik yanına. Atmıştı kendini. Sonra ambulansı çağırdık.
Hadi canım sen de. Yalana bak ya. Göster bakalım videoyu hadi. Çıkar. Hadi.
Gösteririz, gösteririz, merak etme. Senin derdin video mu? Kızın içeride can çekişiyor. Önce bir iyileşsin, her şeyi gösteririz sana.
Ya kızım iyileşmesi. Ya toprağın altına girerse ben nasıl öğreneceğim niye öldüğünü? Derdinin ne olduğunu nasıl öğreneceğim?
Yeter, yeter Hüseyin. Kızım içeride can çekişiyor. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Video burada. Buyurun izleyin.
Ayşe hayatımıza girince ben zaten öldüm. Sen kazandın Ayşe. Ben Ferit'i kaybettim. Ferit. Duyuyor musun beni? Ben bir tek seni sevdim. Ama olmadı. Sen hiç inanmadın ki bana. Ben artık gidiyorum. Çok mutlu olun.
Lan hep senin yüzünden. Benim kızımın acısını kederin üzerine yuva kurdunuz lan siz. Ben vallahi bu hesabını sorarım lan. Harcadınız lan kızımı. Harcadınız.
Ne demek harcadınız ya? Biz ne yaptık senin kızına ya? Ne demek harcadınız?
Ferit tamam.
Ha, ne yaptık diyor ya. Şuna bak ya. Ulan ne yüzsüz adamsın lan sen. Ne yüzsüz adamsın lan.
Bana bak Hüseyin amca. Bir şey bildiğin yok, bilip bilmeden konuşma, tamam mı? Önce kızın bir Allah'ın izniyle iyileşsin, kendine gelsin, kendisine sorarsın.
Ferit tamam ya, tamam. Ya baba o baba. İçeride kız belki son nefesini veriyor. Sen niye üstüne gidiyorsun? Yeter.
Neyi soracağım lan? Neyi soracağım? Ne suçu vardı lan benim kızımın? Ne kabahati vardı lan?
Yeter. Yeter artık Hüseyin. Yürü. Bağırma, burası hastane. Bulaşma insan.
Var ya Hande ölürse, yavrum ölürse yakarım lan sizi. Katilsiniz lan siz.
Yeter. Yürü ne olursun yürü yeter.
Kızımın katilisiniz ulan.
Hadi yürü.
İkiniz de katilsiniz.
Hadi yürü.
Kızımın katili sizsiniz.
Yeter. Yeter. Sen katilsin sen. Sen o gencecik çocuğun canına kıydın. Otur da düşün bakalım. Kimin vebalini aldık biz diye bir düşün. Senin kızın kimin yüzünden içeride can çekişiyor bir düşün. Yeter artık Hüseyin. Git, git otur. İster dua et, ister tövbe et. Ama ne edersen et. Artık beni delirtme. Delirtme beni Hüseyin. Delirtme.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.